Arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sebzeli bir çörek yapacağım. Tadı da çok güzel oluyor. Çok da sağlıklı, vitaminli bir çörek olacak. Burada karnabaharım var. Bir kısmını doğradım. Birkaç tanesi bu şekilde duruyor. Şimdi doğrayacağım. Burada üç adet domatesim var. üç adet biberim var. bir adeti kapya biber, ikisi yeşil biber. Bir kabağım var küçük boy. Küçük bir demet maydanozum var. iki üç diş kadar sarımsağım olacak. iki adet yumurtam olacak. Yağımız, yoğurdumuz olacak. Kabartma tozumuz. Önce sebzeleri küçük küçük doğrayacağım ve daha sonra tekrar devam edeceğim. Kabağımızı rendeleyeceğim. Biberleri çok küçük doğramam gerekiyor. Önce karnabahardan başlayayım. Karnabaharları da çok küçük bir şekilde doğradım. Burada gördüğünüz gibi gayet küçük rendelenmiş gibi oldu. Kabağı da rendelemeyeceğim. Çok küçük bir şekilde doğrayacağım. Çünkü daha güzel oluyor. Lezzeti de harika oluyor. Sabah kahvaltıları için, beş çaylar için çok güzel. Hiç yemeğimiz yok. Akşam yemeğinin yanına, akşam yemeğine bir çorbayla çok çok güzel olur. Videomu çok uzatmak istemiyorum. Sebzelerimi doğrayıp devam edeceğim. Sebzelerim doğrandı. Şimdi önce pişireceğim. Tart kalıbında yapacağım. Önce kalıbımı şöyle güzelce bir yağlayayım. Çünkü altı çıkan bir tart kalıbı değil. Güzel yağlamam gerekiyor. Şimdi kalıbım yağlandı. Şimdi artık sebzelerimi katabilirim. Şimdi burada bir adet kabağı, bir küçük kuru soğan, biberleri ve küçük bir demet maydanozumu ince ince doğradım. Karnabaharım, baharı doğradım. Bu da hazır. Burada bir çay bardağı sütüm var. Bir çay bardağı yoğurt kullanacağım. Bir çay bardağı zeytinyağı kullanacağım. iki adet yumurta, bir paket kabartma tozu, baharatlar olacak. iki adet demiştim. Yumurtamız da var. Tekrar tekrar aynısını söylemeyelim. Şimdi buraya aldım. iki adet yumurtamı kabıma ilave ettim.
Çok lezzetli, besleyici, güzel bir ekmek de diyebiliriz, çörek de diyebiliriz. Harika bir hamur işi oluyor. Şimdi burada üç yüz mililitrelik benim bardağım var. Bunun yarısını kullanıyorum yoğurda. Yoğurttan yarısını kullanacağım. Yani yüz elli gram kadar bir yoğurt kullanmış olabilirim. Pardon. Burada bir çay bardağı, yetmiş beş mililitrelik bir çay bardağı. Bunu da sütünü aldım. Burada yağımı da alıyorum. Bunları güzelce karıştırıyorum. Şimdi buradaki baharatlarımdan önce sarımsağı ilave ediyorum. üç diş kadar var sarımsak. Burada baharatlarım tuz, bir çay, bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı da kekiğim var. Bunları da ilave ediyorum. Çok aşırı derecede bir baharat kullanıp da ağır getirmeyeceğim hamurumu. O zaman çok ağır oluyor tadı, güzel olmuyor. Baharatlarımı da ilave ettim. Burada küçük bir kase tulum peynirim var. Tulum peynirim buzlukta olduğu için biraz ıslandı. Hafif de bir tuzlu. Onun için çok fazla ilave etmedim. Üzerine de kaşar peyniri ilave edeceğim. Önce sebzelerimi ilave ediyorum. Buradaki sebzeleri de alıyorum. Zaten unu az oluyor. Genelde bayağı bol bir sebzeli çörek oluyor. Şimdi bunu iyice bir karıştırdım. Tabii su ilave etmem gerekecek. Önce bunları şöyle bir karıştıralım. Ne kadar suya ihtiyacım var. Bir su bardağı kadar su ilave edeceğim. Su bardağını şu anda yarım su bardağı ilave ediyorum. Çünkü dediğim gibi üç yüz mililitrelik bir bardak. Şimdi artık yavaş yavaş bunun ununu ilave edebilirim. En son kabartma tozunu ilave edeceğim. Çünkü fırınım daha yeni ısınmaya başladı. üç yüz milimlik bardakta kullanıyorum unumu. Yani burayı kaşıkla artık karıştıracağım. Sadece kabartma tozu şu anda ilave etmedim. Her şeyini ilave ettim.
Bir yemek kaşığı tekrar unu ilave edeceğim ve kıvamı tam olacak. Bir yemek kaşığı tekrar ilave ettim. Bu kadar un yeterli gelecektir. Kabartma tozunu da ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu. Fırını ısındı. Hemen fırına süreceğim. Güzel, şöyle her tarafına gelecek şekilde karıştıralım. Kıvamı gayet güzel oldu. Şimdi hemen tart kalıbının içerisine alıyorum. Tart kalıbımın içerisine alıyorum. Üzerine birkaç tane de çeri domates ilave ettim. yüz doksan derecelik fırına sürüyorum. Pişti. Yalnız bugün bu çöreğimin başına pek çok şey geldi. Elektrik gitti. Tam kırk beş dakika. Yine de çok şükür pişirebildim. Şimdi dilimliyorum. Şöyle bir dilim çıkaracağım. Üzerine kaşar ilave etmiştim. Yani bozuldu diye düşündüm ama yine de fena olmadı. Tam kırk beş dakika fırının içinde öylece kaldı. Yine de bozulmadan pişti. Gayet de lezzetli olmuş, baktım tadına. Güzel bir çörek oldu. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.